Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, internet üzerinden para kazanmayı e, ve e, bir site var. E, oradan size Steam'den ücretsiz oyun alabilme e, özelliğini göstereceğim. E, şimdi sitemizin ismi Durma Play. Ben size linkini vereceğim. E, altta. E, mesela burada istediğiniz oyunlardan birini seçip alabilirsiniz. Altın biriktiriyorsunuz. Altınları benim gibi böyle Durma Liraya bozdurup mesela e, oyunları satın alabiliyorsunuz Steam'den ücretsiz. Mesela örnek olarak ben C S G O alacağım şimdi. Ee, üzerine tıkladığınız zaman burada size fiyatı yazar. İndirime girmiş mesela yirmi dört durma şeyken e, mesela on dokuz şeye düşmüş. Ben de bu yüzden durma lira biriktiriyorum. Bu durma lira gösteriyor. Yani altın on dokuz altın biriktirdiğiniz zaman bunu alabileceğiniz anlamına gelmiyor. Bu sadece durma lira. E, benim ve benim yüz tane durma liram vardı. Pardon pardon yüz altınım vardı. E, o, o bile sadece yetmiş altı durma lira yaptı. Yani bayağı bir altın biriktirmeniz gerekiyor. Ee, isterseniz giriş yapabilirsiniz. Facebook olarak giriş yaparsanız bence daha iyi olur ama ben bende öyle bir şey olmadı. Bir hata falan verdi. Normal olarak üyelik açtım. Neyse, mesela altın, altın madeni falan filan diyor işte. E, burada referans linkleri, altın madeni tıkladığınız zaman mesela burada size ana sayfa falan filan. Ya bu e, e, şimdi siteyi güncelledikleri için çoğu şey değişti. Ben bile bilmiyorum tam olarak, yani e, zar zor çözmeye çalıştım. Burada ana sayfaya gelerek istediğiniz başka mesela Steam cüzdan kodlarını da alabilirsiniz. Gerçi fiyatı yine aynı ama e, yani nasıl söylesem, e, alın mesela beş lira Steam'de. Atıyorum bayağı para, paranız var Steam, yani Steam'de paranız var. E, beş lira ya da iki, iki buçuk, üç lira eksik. İşte buradan mesela dört, sadece dört doksan durma lira yaparak e, burada Steam cüzdan kodunu alabilirsiniz arkadaşlar. İşte artıyor bu. Neyse, şu an şimdi bize bu lazım değil. Siz buraya üye olduğunuz zaman zaten bunları öğreneceksiniz. İşte bakiye işlemleri falan filan. E, altın madenine girdiğiniz zaman ana sayfa diyoruz. Burada sahip olduğunuz altın çıkacak. Burada e, altın kazanmak için de işte e, oyunların altlarına yorum atabilirsiniz. Vesaire vesaire böyle şeyler işte e, Facebook'ta beğenin, Twitter'da tweet falan atın, işte Google Play'de beğenin. E, öyle söyleyeyim işte link işte neyse. E, size altın altın kazanma yollarını zaten burada gösterecek. Altın madeni tıkladığınız zaman nasıl altın kazanırım burada yazıyor. Buraya tıkladığınız zaman size orada ayrıntılı bir şekilde gösterecek. Altınızı durmalara çevirebilirsiniz. E, mesela bunu nasıl yapacaksınız? Altın. E, mesela burada altınız olduğu zaman size üç tane şey ışık verecek. Biri durma bonus mu, durma puan mı, o var. E, diğeri durma lira. Diğeri de nakit. Nakit daha az ama bize lazım olan durma lira. E, bu lazım. Siz onu durma lira çevirdiğiniz zaman e, direkt zaten yetmiş beş geldi ben, bana mesela. Burada yetmiş altı olarak gösteriyor çünkü Mesela bakın yüz altın bir durma bonus diyor. yüz altın yetmiş beş durma lira. Yani yetmiş beş, bir buçuk lira yapmanız için e, iki yüz altına ihtiyacınız var ya da almak istediğiniz oyuna göre siz onu ayarlarsınız artık. Burada davet linki falan var. Ben bu linki atacağım. E, siz de bu linki tıklayarak bu sayfaya erişeceksiniz. Bu link sayesinde, yani bu linki de siz de paylaşın istediğiniz sitede. E, işte paylaştığınız sitelerde yani kim, kim buna tıklarsa eğer size para falan geliyor. Altın kazanıyorsunuz. Ee, işte bu kadar. Yani istediğiniz oyunu buradan satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.